Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ne var?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, en iyi e, yani e, ücretli veya ücretsiz ve e, iyi ve kötü olan e, montaj
Sizlerle birlikte Minecraft.
Minecraft.
programlarını tanıtacağız. Yani Minecraft değil. Minecraft gördünüz burada hemen <laughs> Minecraft. Arkadaşlar bunlar Minecraft çılgını.
Aa, bu Zula çılgınız.
Evet, evet bunlar da çılgını.
Bu salak.
<laughs>
Bu kafasız. Bunun videonu beğenmeyin.
Kafam burada.
Bizim like atın bize.
Senin kanalın mı var?
Bize tekrar like atın.
Tamam.
Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, ilk video montaj programımız on, ana Animotica, zaten biliyorsunuz. Şuradaki i butonuna tıklayarak da izleyebilirsiniz arkadaşlar o videoyu.
Arkadaşlar, video çekmemiz için video çekmemiz için ne yapmalısınız?
Yukarıda. Hemen yukarıda.
Tabii ki de abone olmalısınız.
on bin like gelir.
Evet.
on bin like gelirse bunu size vereceğim.
Ona ne, ne neyi vereceğiz?
Saat.
on bin like.
Ha. Hadi tamam. Evet arkadaşlar.
Ya da yedi bin beş yüz.
Evet arkadaşlar, bu da böyle bir video montaj programı. Böyle mesela arkadaşlar ben size nasıl biraz olduğunu biraz göstereyim. Proje açıyorsunuz ve burada buna tıklıyorsunuz ve buradan buraya tıklıyorsunuz ve karşınıza
En yukarıdaki çarpıya tıklıyoruz arkadaşlar.
ve buradan arkadaşlar bir videoyu seçiyorsunuz.
Aa, arkadaşlar bu diyor ki şık şık baba. Yani yani do me.
<laughs>
Tamam hadi başlasın.
Mesela bir videoyu bu videoyu böyle açabiliyorsunuz arkadaşlar.
Aa, Zula, Zula, Zula. Kara ve Ayaz.
Ne oldu lan böyle?
Kayra.
<laughs>
Kayra bok.
Arkadaşlar
Allah arkadaşlar bir dakika, bir saniye, bir saniye. Ha tamam arkadaşlar. Bu da böyle bir program, böyle ekleyebilirsiniz. Ne kullanmak söylüyorum lan? Bir bekle arkadaşlar, bir saniye bir bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, bu da böyle bir program. Şimdi hazırsanız ikinci video montaj pro
videoya geçelim.
Geçelim.
yani ikinci video montaj programına Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Geçelim.
İkinci montaj programımız ise Movie Video Editor on beş. Arkadaşlar bunun deneme sürümü bir aylık, bir aylık bir deneme süresi var. Ardından paralı. Yani yüz altmış iki liraya falan geliyor bu arkadaşlar. Ben bunu da yüz altmış iki lira verip,
İlk önce babanıza söyleyin, oyundan sonra yükleyin.
yani doğru. Arkadaşlar e, bunu ben yüz altmış iki lira falan verip indirdim. Ve size de şimdi bunu göstereceğim arkadaşlar. E, şimdi bunu arkadaşlar bir saniye bir bekleyin. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ve arkadaşlar e, bu program nasıl size de öncelikle göstereyim. Medya dosyası ekle seçeneğine bir kere tıklıyorsunuz.
Evet.
Ve karşınıza böyle şeyler çıkıyor. Buradan E, hemen istediğiniz bir tane videoyu seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben mesela bunu seçeceğim. Ve arkadaşlar biz Kayra ile burada bir tane Battle Royale seçmiştik.
Arkadaşlar iki dakika bekler misiniz?
Tamam.
Allah yukarı.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, bir saniye.
Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar burada bir tane Battle Royale
Bu gerizekalı.
Arkadaşlar videoyu iki dakika durduruyoruz.
bir saniye.
Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz.
Devam ediyorlar arkadaşlar.
Arkadaşlar bu da böyle bir montaj programı. Buradan e, isterseniz böyle çıkartmalar falan ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar ıı, yorumda ıı, hep durduruyorsun falan filan yazarsanız ıı,
Yani zorunda kalıyoruz yani.
evet
Evet arkadaşlar şimdi isterseniz e, üçüncü video montaj programımıza
Böyle diyorlar, bir şey yapmayın filan diyorlar ya.
geçelim.
ve şimdi arkadaşlar hazırsanız üçüncü montaj programımıza üç.
Geç.
Merhaba arkadaşlar, devam ediyor.
Evet. Evet arkadaşlar bu video montaj programı aslında bir video montaj programı değil. Fotoğraflar uygulamasının kendi video düzenleme yeri arkadaşlar. Burada e,
İzlemek için şey, adınız neydi?
Ayaz Saçak.
Evet, Ayaz Saçak.
Arkadaşlar kanalını ıı, adı, adını istiyorsanız söylesin isterseniz.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Yorumlara yazın. Ve am Ayaz Ayaz abi adın ne?
Abone olmayı unutmayın.
Ayaz abi adın ne? Yorumlara yaz e, der ki e, bir tane diğer videoda der ki
Ayaz Saçak. Bu arkadaşlar bir durur musunuz?
Bekle arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Burası da böyle e, böyle bir yer. Buradan böyle mesela ekle kısmından bir şeyler, yani bu bilgisayardan seçeneğini tıklayıp ekle, ekle tıklayıp e,
arkadaşlar videoyu izlemiyorsanız ayıptır.
Ya ne diyorsun ya?
evet arkadaşlar burada bir tane fotoğrafımızı koyalım mesela arkadaşlar. Şöyle ben koyuyorum bir tanesini ve arkadaşlar bir saniye var. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Burada böyle mesela Serkan'la, Süleyman'la ve benim <laughs> Süleyman ne yapıyorsun? Gel gel. Abinin.
Gelsene bize.
Evet arkadaşlar.
Heh. Böyle bir tane fotoğraf ekledik. Buradan bunu e, böyle hikaye alanına yerleştir seçeneğine tıkladığınız zaman da hikayenize yerleşiyor arkadaşlar.
Sol taraftaki sol
Evet, bu sen.
sol taraftaki Serkan, ortadaki Süleyman, öbür taraf
Tamam.
Ayaz Saçak.
Ayaz Saçak.
Onu biliyorsunuz zaten.
Evet arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve abone olmayı
Unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
unutmayın.
Hadi bay
Ve
Bay
bay.
bay bay.
bay.